Uzatma. Yani bir şey oldu, bitti, tamam.
Bir dakika, bir dakika. Kafamız iyice karıştı Selin Hanım. Bu samimiyetin nedenini anlatsanız da meraktan kurtulsak artık.
Söyleyelim mi senin benim kızım olduğunu? <laughs>
Ve günün sürprizi açıklanıyor. April Hanım, Selin Hanım'ın kızıymış.
Git kendi başına yemeklerini, memeklerini, her şeyini sen yapıyorsun. Hiç benden
Ve Selin Hanım maalesef kızını yine mutfağa gönderiyor. Kendisi de yerine geçiyor. Akşam için üstünü değiştiren yarışmacımız mutfakta son hazırlıklarını yapıyor.
Alelacele hemen bir değişiklikler yapıyorum. Pastamız, ikinci pastamızı ben yaptım. Aa, bunları da yakayım hemen. Gayet romantik yapacağız. Ah, kim gelmiş olabilir? <laughs> Gece başlıyor. <laughs> Aa, Elifciğim.
Kapı çalıyor ve Elif Hanım'ın gelişiyle çok ilginç geçeceği şimdiden belli olan müthiş gece başlıyor.
Buyur içeri hayatım. Gel canım, şöyle alayım seni.
Nereye geçeyim?
Bu ne samimiyet April Hanım. Dün aranızda acayip bir tartışma olmamış mıydı Elif Hanım'la?
Teşekkür ederim.
İki hanım da nedense siyah giymekten kendilerini alamıyorlar. Ama ikisinin de çok şık olduğunu söylemeliyiz doğrusu. Evin büyüklüğünü ilk gördüğümüzde biz de şaşırdık Elif Hanım. Biraz oturun, geçecek bu şaşkınlık.
April'ın evinin dekorasyonu çok yapaydı. Yani bir canlılık olsa birazcık daha güzel olabilirdi. En azından çiçekler canlı olabilirdi. Biraz hem onu mutlu edebilirdi. Bunun haricinde normal.
Aa, hoş geldin.
Selam. April.
Gel, gel şekerim.
Hoş geldin.
Vay, bu ne şıklık böyle.
<laughs> Bu ne güzellik.
Ve Oğuz Bey kapıda görülüyor.
İyiyim. Oo, defa.
Bir de ben yapayım böyle.
Oo, çok şanslıyım bu akşam.
Ne haber? Nasılsın?
Buyur canım.
Yine böyle siyahlara bürünmüşsünüz arkadaşlar.
<laughs> Gene vallahi billahi ben de bilmiyorum.
April, evet. April'ın ev dekorasyonunu gayet hoş. Ama April'a göre değil.
Aa, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhabalar.
Buyurunuz.
Aa, Ufuk Bey'le Sevgi Hanım birlikte gelmişler. Hadi hayırlısı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Sevgi Hanım, bugün her zamankinden çok daha güzelsiniz.
Nasıl gidiyor? Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Evet.
Niye ikiniz birlikte geldiniz?
Kapıda karşılaştık biz.
Aa, öyle mi?
Evet.
Aa, ne ilginç.
Ufuk Bey'le Sevgi Hanım'ın birlikte gelmesi April Hanım'ın hiç hoşuna gitmiyor.
Evet, evet. Ben de öyle geçeyim. Bugün benim günüm, ben konuşuyorum.
Tamam. Tabii buyurun.
<laughs> Oğuzcuğum, tamam mı?
Tabii April'cığım.
Bugün ben liderlik yapıyorum şekerim.
Evet. Saçlarınız hoş olmuş.
<laughs> Aa, çok mersi.
April.
April'ın evinin dekorasyonunu beğenmedim. Ama Bu benim fikrim. Netice itibariyle herkesin zevkleri ve renkleri farklı olabilir. Benim tarzım değil.
April'ın evini bir müze gibi görürsek güzel detaylar var ama çok karışık. Yorucu bir ortam gibi sanki. Çiçek konusuna gelince yapma çiçek bence çok kötü. Burası gerçek çiçeklerle çok güzel bir yer olabilirdi.
Ben son derece sağlıklı bir yemek yaptım. O yemeğimde de övünürüm. Kızartma yok.
Göreceğiz.
<laughs> Sinir.
Tadacağız.
Bir an önce masaya geçseler de o yemekleri görünce verecekleri tepkiyi görsek.
April'ın kıyafeti belki bu gece onun için en iyi olan şeydi. Saçı da diğer günlere göre daha özenli ve daha güzeldi. Kıyafeti de öyle.
April'ın kıyafetini hiç beğenmedim. Alttan bir şort giymiştim. Makasla adeta kesilmiş gibi böyle zikzaklı falan filan. Yani özellikle bakmadım ama bakıldığı zaman ayaktayken, otururken falan böyle bir baktım böyle makasla kesilmiş gibi alttan bir şey giymiş. Çok saçma, çok tuhaf. Yani böyle bir hoş bir görünüşü yoktu.
April'ın saçlarını beğendim. Eteğini beğendim. Asimetrik şekillerini.
İğrenç, kötü. Bütün erkeklerin gözü oraya takıldı. Oğuz oraya bakıp gidiyor. Böyle bir kıyafet yok April, ne yapıyorsun sen? <laughs>
Elif'in saçlarını beğendim ama saçıyla kıyafeti uyumlu değildi bence. Daha onu yaşından olgun göstermişti.
Sevginin kıyafeti iyiydi. Bugün biraz daha güzel giymişti.
Bayanların kıyafetlerine gelince Elif'in kıyafeti yine sadeydi bana göre. Aklımda gene sadece siyahlar kalmıştı. Gene etek giymişti. Onun tarzı bu. Sevgi'nin kıyafeti rengarenkti. Balo kıyafeti gibiydi ama çok benzer bir kıyafetim var. Onun için hiç fena değil. Hatta giymeyi düşünüyordum ama belki yarın giyerim benimkisini.
Masaya gelen yemekleri yarışmacılarımız nasıl bulacak? Oğuz Bey'in tabağından çıkan ne? April Hanım'la Oğuz Bey neden tartışıyor? April Hanım'ın başından geçenleri öğrenen yarışmacılarımız ne tepki veriyorlar? April Hanım neden bu kadar sert konuşuyor? Ufuk Bey niye patlıyor? Sevgi Hanım neden rahatsız oluyor? Tartışma neden büyüyor? Hepsi ve daha fazlası birazdan Tadında Aşk Var'da. Yarışmacılarımız en sonunda masaya geçiyor. Bakalım o yemekleri tadınca suratları ne hale gelecek?
Kuralım güzel bir şekilde.
Evet.
Evet, şimdi çocuklar şöyle bir şey düşündüm ben bu akşam. Bu fondü Alaturka olacak. Böyle düşündüm. Nasıl Alaturka olacak onu da söyleyeyim.
Çok güzel tandır ekmeğimiz var. Kepeklidir. Herkes için iyidir kepek. Beylere, bayanlara. Bunu kullanarak gerekirse etleri ısıtacağız tekrardan. Çok sağlıklı dana etidir. İçine koyacağız. Rulo halinde yapacağız. Dürüm gibi yiyebilirsiniz ya da tek başına yiyebilirsiniz.
Masada şimdiden garip bir gerginlik var. Bakalım bu akşam neler yaşanacak. Allah sonumuzu hayır etsin.
Şimdi salatamızda şey var, kalamar var.
Kalamarı <laughs> neyden yapıyorlar?
Mürekkep balığı.
Ben ahtapot diye de
Kalamar,
Yok.
duydum.
ahtapot, mürekkep balığı, mürekkep balığı daha çok.
Ben de ahtapot da duymuştum ben.
Evet, ahtapot tek başına ahtapot diye geçiyor çünkü. Haklısın, ben de onu çok merak etmiştim ama bu biraz mürekkep balığı oluyor.
Çünkü bir kere yerken duyduğumda bırakmıştım o yüzden.
Aynı familyanın balıkları mürekkep balığı ve
Sevmiyor musun peki?
Büyüklüklerine göre isimleri
Tatmadın mı?
<laughs>
değişiyor.
Evet, aşağı yukarı.
Bir dakika çocuklar, bugün sen neyi yemeyeceksin onu biliyorum. Hangi neyi yemek?
Kalamarı yemem, öbürlerinden yerim.
İçli köfte sever misin?
Evet, çok severim.
Bak içli köfteyi de seversiniz diye aldım ama
Sen mi yaptın?
Bayılırım.
Aldım. Ha pardon, duymadım.
aldım onu aldım.
Zaten herkes yani...
Onu yapacak vaktim yoktu çocuklar yani sabah.
Hayır,
April Hanım bugün çok dolu.
o açıdan sormadım.
Ya da kendi kendini dolduruyor.
Çok zordu biliyorum.
Bu işin sonu pek hayırlı görünmedi bize.
Ops. Onun suyundan biraz bunun üzerine dökeceğiz değil mi? April.
Ha, bunu bunun içine koyarak ısıtacağız.
Öyle mi?
Tabii şöyle alalım.
Şimdi ben şöyle koyayım. Sırayla mı alıyorsunuz?
Evet, buyur.
Buyurun.
April'ın föndüsü, daha doğrusu föndünün ne demek olduğunu bilmiyordum. Bugün öğrendim, keşke öğrenmeseydim.
Sizin için yap. Buyurun çocuklar, batırın koyun.
Evet. Isınmıştır şimdi galiba değil mi?
Batıralım.
Böyle yenmez mi? Oraya bak.
Evet. Batıralım ama.
Çatalınıza batırın koyun.
Evet. Şöyle bir koymadan önce bir tadına bakayım sizden önce. Vallahi hiç ısınmamış ki April bu.
Hayatım, bu hayatta her şey mükemmel olmaz.
Evet.
Umduğunu değil bulduğunu yer. <laughs> Tamam, o düşünceyle hareket ediyorsun.
Oğuz o zaman böyle.
Evet.
Şöyle yapacağım kolay olsun diye bayanlardan başlanır biliyorum hayatım.
Aslında bir şey söyleyeceğim.
İstersen yeme, sana bağlı.
Hani yemek yapmayı sevmiyorum dedin ya, eline çok yakışıyor.
Evet. Aa canım benim, çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksin, sağ ol.
April'a yemek yakışıyor dedim, biraz heves etsin diye. Çünkü o masadaki hazırlananların onun yaptığını düşünmüyorum. Ay, alamıyorum.
Ne yapma.
<laughs>
Bir tane.
Sağ ol.
Oo, şimdi artık ben de alacağım.
Ufuk ısınıyor mu soğuyor mu? Yemeğe başlamadan önce yine kızacaksın bana ama.
Oh! Kızacaksam söyleme bir şey.
Şakşuka olmasa bile bir çorba olabilirdi mesela. Böyle sıcacık içecektin, oh be içim ısınacaktı böyle. Değil mi arkadaşlar?
O zaman gelecek sefere getirirsin.
April Hanım nedense çok gergin. Anlaşılan dünkü tartışmanın etkisini üstünden hala atamamış.
Yani göre.
<laughs> Çok üzgünüm. Çocuklar, yemeğimi beğendiniz mi?
Isınsaydı çok daha güzel olurdu bence. April'ın ortada yaptığı bir yemek görmedim. Salata gayet özensiz, et gayet soğuk, sert ve kayış gibi bir etti.
Onun haricinde artı bir şey var mı?
Başka bir şey gelecek mi?
Hayır, bu kadar.
Hepsi bu kadar mı?
Yetmez mi?
Ben doyamam. Arkadaşlar çok pis boğazım değil mi?
Vallahi doymak durumundasın. <laughs> Çünkü bu kadar. <laughs> Başka tandır isteyen çocuklar?
Benim var, teşekkürler.
Siz? Siz?
Teşekkür ederim.
Allah aşkına tandır ye ya.
Yo ben
Sen dürüm yersin her gün eminim. Sakın bana yemiyorum deme.
Ekmekle arası yoktu.
7'de evet ekmekle aram yok benim. April'ın fondüsünü hiç hoş bulmadım. Yani April bugün bana artık özellikle mi desem? Ya çok çok saçmaladı. Hiç böyle bir şey beklemezdim yani.
Sana çok konuşan bir bayan lazım.
Dediler.
Ancak o zaman.
Bana mı?
Tabii.
O kendi tercihimdir yani.
Bilemem vallahi sizin tercihiniz mi, bayanın tercihi mi artık onu bilemem.
Nasip meselesi diyelim.
Belki çok iyi eş olabilirsiniz arkadaşlar o zaman.
Gibi.
April'da mı?
İlk aşklar kavgayla başlarmış. <laughs>
Ben önce çok büyük bir tek taş beklerim bir defa Oğuz Bey. Ona göre hazırlanıp gelirseniz konuşuruz.
O ağzı bilmeyen çoğundan hiç anlamaz derler. <laughs>
Tamam arkadaşlar, bana yardımcı olun. Bir çikolata alalım. Allah'ın emri peygamberin kavliyle. <laughs> Kızımız April'ı.
İmitasyon olmaz mı sonra?
<laughs> Oğlumuz.
<laughs>
Ama yardımcı olun.
Ey, ey,
Evet,
Diyormuşum değil mi?
ey, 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 ey.
kocaman ama parlaklığı düşük.
Aşk nerede? Aşk?
Aşk sonra şekerim.
Nerede? Önce para mı? <laughs>
Estağfurullah. Kim öyle söyledi? Paradan neden ikide bir bahsediyorsun Oğuz?
Önce bana para lazım. Sonra bana aşk lazım. April.
Oğuz yine her zamanki gibiydi. İyi niyetli aslında, kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. April ona çok fazla sert çıkıştı kanaatindeyim. Senin bugün bizi çok iyi ağırlayacağını düşünüyorum. Yani çok zengin...
Ay inanmıyorum, çok pozitifsin.
Hayır, bak.
Gene çok pozitif olmaya başladı. Bu çok negatif olduğunu söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani ne demek istiyorsun? Ben burada kötü mü ağırladım demek istiyorsun sen?
Bir şey söyleyeceğim. Lafımı geri alıyorum. Bir saniye dinle ama kesmeden dinle.
Ama güzel konuşacaksın.
Tamam. Ya hayır.
Öyle negatif konuşmak yok.
Güzel konuşacaksın diye bir pazarlık yok. Yani ne düşün?
Var. Centilmen olan güzel konuşur.
Yani benim centilmenliğim zaten görünüyor da o
Hayır görünmüyor. Eğer beni tenkit edersen sıfır eyler.
ya ben
Misafirlerinize ne kadar kötü davranıyorsunuz April Hanım?
edebilir.
Anneniz size böyle mi öğretti?
Daha zengin bir menü çıkaracağını düşünüyordum ben. Bunu söyledim. Buna çok gülüyordum.
Bu da negatif.
Negatif değil. Yani bu realite, gerçek bu.
Pardon, çok negatif. Hiç de realite değil.
Hani bu yaptığın yemek kötü demek anlamında değil.
Peki.
Ya ben daha zengin bir menü bekliyordum. Ağırlamanla ilgili bir sıkıntım yok.
Hayır, biraz bilmişlik oluyor galiba. Hayır.
Yok, bilmişlik olmuyor.
Evet, biraz bilmişlik oluyor. Ne demek yani? Ben yeterince yapmadım mı demek istiyorsun diye sorabilirim, değil mi?
Sorabilirsin tabii ki.
Tamam, soruyorum işte. Cevabın?
Yapmamışsın bence yani.
Çok ayıp, çok kaba.
Ayıp ve kaba değil bu benim.
Kaba bir erkek misin sen?
Bilmem, sence kaba bir erkek miyim?
Evet, biraz.
O zaman öyleyimdir demek ki
Ufuk.
Ha, pardon.
yani.
Ben öyle düşünmüyordum ama.
Ben seni çok kibar görmüştüm. <laughs>
Öyle mi?
Yani işte bu bir görüş farkı.
Burada eğer görmemezlikten gelip o tenkitleri alttan almaya devam etseydim, bugüne kadar yaptığım gibi kendimi ezilmiş gibi hissedeceğimden artık yapamadım. Çünkü bazen bazı kişiler hakikaten limitlerini aşıyorlar ve onlara bir destur çekmek lazım.
Onlar da size yemek yaptı ama hiçbiri sofrada size bu şekilde davranmadı April Hanım.
Kabayım, Türk görüşünde kibarım demek.
Ya arkadaşlar, pardon arkadaşlar,
Sen Amerika görünüşüme mi taktın? Ya da görüşüme?
April.
Buyur canım.
Pardon ama bu
Ağzından inciler dökülsün ilk günkü gibi.
menü şaka gibi ya.
Oğuz Bey en sonunda dayanamayıp içinden geçenleri söylüyor. Ama gerçekten bu masa bir şaka olmalı.
Dışarıdan bir şey söyleyebilir miyiz yemek olarak? Ben doymadım. Gerçekten şaka yapmıyorum.
Vallahi ben de doymadım abi.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Hayır, söyleyemezsin, yok.
Aç kalan yarışmacılarımız kendi başlarının çaresine bakmaya karar vermiş görünüyorlar. Tabii April Hanım izin verirse.
Karnım aç yani arkadaşlar hala.
Oğuz. Bundan yiyebilirsin.
Yo ben yiyemem.
Tandır ekmeğinden ye. Karnını doyuracak bir şeyler bul.
Ha, tandır.
Ah!
Ne alaka abi yani masada cips, salata.
Ya kel alaka ye işte ya.
İçinde trans yağ da yokmuş. Light mı?
Al, ye, bilmem. Yok.
Bol bol salata.
Pek light'a benzemiyor yani.
Bugün aç kaldım. Dışarıdan bir şeyler sipariş etmek istedim ama April buna müsaade etmedi.
Bugün April'ın yüzünden aç kaldım.
Ben bugün biraz aç kaldım çünkü sadece et ve çok az salata yiyebildim.
Yiyecek bir şey koy. Bir makarna koy, ona bile razıydım yani. Kuru bir makarnaya bile razıydım ama yiyecek hiçbir şey yoktu. Herkes aç kaldı. Kötüydü.
Bugün masada aç kaldıklarını söylediler. Her kim söyleyip de evet dedi, son derece ayıp etti gene. Ben biraz daha içecek almaya gidiyorum, hemen geliyorum. Başka içecek isteyen var mı ev sahibi olarak?
İstersen ben vereyim.
Çok mersi, sağ ol.
Zahmet olmasın.
Aslında ben de alabilirim.
Senle evlendikten sonra verebilirsin.
Kimle evlendikten sonra?
April'cığım ben de alabilir miyim?
Benle evlendikten sonra.
Evet, eğer...
Teşekkür ederim Elif.
Ay pardon.
Ev sahibi beni
April dikkat et.
Onu yarın akşama bırakıyorum.
duymuyor. Ufuk.